Değerli misafirlerimiz, tekrar hoş geldiniz. Günün konusu bugün sektörel trendler ve ekonomik öngörülerdi. Şimdiki panelimiz ve sunumumuz yeni rotaların çizilmesi, 2024 seyahatlerini şekillendiren eğilimler ve gezgin davranışları. Sunum ve konuşmasını yapmak üzere sahneye Forward Keys Pazar Araştırmaları ve İçgörü Yöneticisi Sayın Juan A. Gomez Garcia'yı davet ediyorum. Sunum dili İngilizcedir. Arka tarafta dilerseniz simültane kulaklıklar var. Temin edebilirsiniz kimlik karşılığı. Teşekkürler.
Thank you. Good afternoon, everyone, and thanks for staying here after my colleague Nej's presentation. My name is Juan Gomez, and I am Head of Market Intelligence at ForwardKeys.
Ben Forward Keys'de pazar araştırmaları yöneticisiyim.
In this short presentation, I will give you an overview of the trends that have shaped travel recovery over 2023 and how these trends are shaping the recovery into the new year 2024.
Bugünkü sunumumda trendlerden bahsediyor olacağım. Seyahati nasıl şekillendirdiğini bahsedeceğim ve gelecekte 2024'te de nasıl şekillendireceğinden bahsedeceğim.
But before I do so, please allow me a few words about ForwardKeys.
Ama ondan önce Forward Keys'den biraz bahsetmek istiyorum.
What do we do, and what is the kind of data we work with, and we will be in just a second.
Biz kimiz? Verilerimizi biraz paylaşmak istiyorum öncelikle.
ForwardKeys is a Spanish-based travel intelligence company.
İspanyol asıllı bir şirket ve Travel Intelligence'da bir lider Forward Keys.
We're the leader in travel intelligence mainly in air travel data. We use several data sets that tap into both the supply and demand sides of the travel industry.
Biz birkaç farklı data veri kullanıyoruz.
On the supply side, we look at airline schedules, looking at what the airlines are putting in the market and how these schedules are changing.
Seyahat endüstrisi açısında tedarikte
And then on the demand side, we look at flight searches that potential travelers do via search engines and how these searches translate into bookings and data to the same.
nasıl değişimler olduğunu inceliyoruz. Yine potansiyel tüketiciler için uçuşlar ve yine randevu, araştırma, bunların hepsinde ilgileniyoruz.
All of this with a granularity that goes from continental down to airport terminal level and almost in real time, which allows us to understand who is looking and booking to travel where, when, how long, etc.
Ayrıca bunları gerçek zamanlı yapıyoruz. Kimler, ne tür ve nereye, ne kadar zaman
And with that information, we work with destinations across the globe and also companies in the travel ecosystem.
kalacaklar. Bu gibi verileri inceliyoruz küresel anlamda ve seyahat şirketleriyle yine uluslararası şirketlerle işbirliği yapıyoruz.
And we collaborate with organizations, international organizations such as WTTC, represented by Nej just before me, the UNWTO, the World Bank, etc.
UNWTO örneğin.
So with that, I'll start with a quick global overview looking at the global numbers in 2023 and how the recovery was shaped up.
Ve o zaman hadi başlayalım. Küresel bir genel bakış. 2023 data verilerine bakalım ve nasıl şekillendirdiğinde geçen yıl
Last year, global international arrivals reached 75% of 2019 levels, but the Recovery amongst global regions was very diverse, very different.
%75 oranında bir düşüş yaşanmıştı.
We saw how global regions like Middle East and Africa and the Americas were close to pre-pandemic levels, even in some cases surpassing, as we will see in just a second.
Afrika ve Orta Asya'da, Amerika'da pandemi öncesi numaraları, sayıları görüyoruz.
Of course, the APAC region, with China having only reopened a year ago, was still lagging behind.
Çin yine
And Europe performed slightly below what was expected due to several causes like the increase in prices, fuel, the impact as well of inflation, and other causes like natural disasters, wildfires in several destinations in the summer period.
daha geride kalmıştı. Avrupa'da kıyasla biraz daha ücretler artırmıştı. Enflasyonun etkileri görülüyordu.
Looking at the top best performing destinations among the global largest destinations, we see how, as I was mentioning, destinations such as Dominican Republic, Mexico, Saudi Arabia, and even Greece all posted growth on international visitor levels versus 2019, and some others like Portugal, the UAE, and Turkey got really close back to pre-pandemic levels.
Şimdi de en iyi destinasyonlara bakalım. Burada daha önce de söylediğim gibi Dominika Cumhuriyeti, Meksika ya da Suudi Arabistan'da uluslararası gezginlerin sayısının artırdığını görüyoruz. Yine Portekiz, Arap Emirlikleri ve Türkiye'de bu şekilde Türkiye'ye çok yakın, çok iyi yine.
Of course, a mix of reasons for this list. In the case of Dominican Republic and Mexico, as you will see now, they were helped by the strength of the US outbound market, and in the case of Turkey, benefiting as well of being open to, for example, the Russian market, whilst the rest of Europe was closed to them.
Bu listenin bu şekilde olmasının tabii bazı sebepleri var. Türkiye'de Rus piyasasının
If we look at the top best performing source markets globally, also among the top 20 largest, we see how the USA was the first one to fully recover and post growth on pre-pandemic levels last year.
kaynak piyasasının en iyi olduğu ülkelere bakacak olursak ilk sırada Amerika'nın olduğunu görüyoruz.
Focusing on the USA, if we look at what I was just saying right now on the good performance of Turkey, the USA was also a player in this good performance of Turkey, because arrivals from the USA to Turkey last year grew by 50% versus pre-pandemic levels back in 2019.
Amerika'ya odaklanacak olursak Türkiye'nin performansında Amerika'dan Türkiye'ye gelenlerin sayısı %51 artış görüldü pandemi öncesi 2019'a kıyasla.
So moving on, trends we are seeing in the market and looking at the data.
Ve şimdi de trendlere bakalım ve verileri inceleyelim.
The first trend that I would like to highlight is how couples and small families are making up for the lack of larger groups back in the day, quite popular, especially for specific markets.
İlk bahsedeceğim trend çiftlerin ve ailelerin büyük grupları
So if we look at the split by group size of international arrivals to European destinations in the last quarter of last year, we see how over half of all the arrivals were of couples and small groups or families.
Geçtiğimiz son yılın son çeyreğine bakacak olursak ve kıyaslayacak olursak yolcuların çoğunluğu küçük aile grupları ya da çiftlerden oluşmaktaydı.
This accounting for over 53% of the total market share.
Bu %53'lük toplam piyasa payını oluşturdu.
If we look at groups, so 6+ travelers, this accounted by 10%.
Onun dışında 6 kişi ya da daha fazla olan yolcu grupları %10'luk bir dilim oluşturdu.
If we look at the same figures, but for Turkey, we see how groups in the last quarter of 2023 were more important, had a bigger share than for the European average.
Aynı değerlere Türkiye için bakacak olursak özellikle 2023'ün son çeyreğinde bu gruplar daha da önem kazandı Avrupa'ya ortalamasına kıyasla.
And of course, in a moment where Big groups, for example, from Russia, for example, from China, are still missing.
Ve büyük gruplara bakacak olursak Rusya, Çin gibi ülkelerden gelen gruplar hala kayıp, biraz çekingen.
This is a threat to the industry.
Özellikle endüstri yüzeyinde.
Group travel to Turkey in last year dropped 2% market share.
Grup yolculukları, Türkiye'ye yapılan yolculuklar geçtiğimiz yıl piyasa payını %2 kaybetti.
So we see how the economics are evolving.
Ve ekonomik yönlerini böyle inceleyebiliriz.
However, there's other opportunities in the latest trends.
Ama
We see how the premium travelers are driving this recovery, and this is something that is common to the whole of the world.
en yeni trendlerde fırsatlar fırsatları kovalıyor. Özellikle toparlanma sürecinde daha yaygın olarak tatil dünyasına ve piyasasına çok etki eden birçok şey var.
But specifically in Europe, with premium cabin class arrivals in the last quarter of 2023 growing by 4%, whilst economy class arrivals were 72% below 2019 levels.
Özellikle premium sınıf yolcuları, özellikle ekonomi sınıfının %17'lik düşüşüne kıyasla %4 artış gösterdi 2019 seviyelerine kıyasla.
For Turkey, it's even more obvious, with 31% increase in premium cabin class arrivals.
Türkiye'de bu daha da bariz. Özellikle premium yolcu sınıfı %31'lik bir artış gösterdi.
And then when looking at the specific markets that are favoring for this growth, we see how Russians, Emiratis, Saudis, Canadians, and even British travelers are the ones that are fueling this influx of premium cabin class, premium travelers, which of course do not only spend more on their ticket, flight tickets, but also are expected to spend more at the destinations as well.
Spesifik piyasalara bakacak olursak bu büyümeyi tercih eden ülkeler özellikle Rusya, Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, Kanada ve hatta İngiliz yolcularımız da bu premium sınıf büyümesine katkıda bulunuyor. Ve bunlar tabii ki de biletleri için daha çok para veriyor ve buna ek olarak kalışların kaldıkları sürede de daha çok para harcıyor.
If we look at other markets that weren't looking there, like for example, China, one of the interesting data that we saw last year is that Turkey was one of the global destinations that saw the quickest recovery in premium cabin class arrivals from China,
Piyasaların hepsine bakacak olursak bütün bu ülkeler, mesela Çin diyelim. İlginç bir veri geçen yıldan Türkiye'nin küresel konumlarından en hızlı toparlanan ülkelerden birisi oldu. Özellikle Çin'den gelen premium sınıf yolcular için.
more or less recovering 85% of 2019 volumes.
Ve 2019 değerlerinin %85'ini toparlayabildiğini görebiliyoruz.
Another trend that we saw last year and that we're seeing into 2024 is that trips are being booked with greater anticipation.
Gördüğümüz bir başka trend geçen yıldan, özellikle 2024'de etki uyandıracak olan bir şey, beklentilerin artışı.
And in some cases, these are being booked with greater anticipation than they were back in 2019.
Özellikle önden rezervasyonların 2019 seviyelerine yaklaştığını görüyoruz.
So trips for arrivals in Europe in the last quarter of the year were booked, excuse me, trips booked 60 days in advance or more were booked more than in 2019, and was an increase of 7 percentage points in comparison to the same quarter in 2019.
Misal Avrupa'dan gelen son çeyrek randevular, pardon, önceden rezervasyonlar ve kayıtların 60 gün öncesinden yapıldığını görüyoruz. 2019 verilerine kıyasla %7'lik bir artış gösterdiğini gözlemledik. Özellikle son çeyrekte.
This time round, I'm going to move to European travelers, not European destinations, but European travelers.
Ve şimdi de Avrupa yolcularına, Avrupa tatil noktaları değil, Avrupalı turistlere bakacağım.
And what we've seen in the last year is how European travelers are staying longer at the destinations and are also favoring long-haul destinations.
Ve özellikle Avrupalıların daha uzun süre konakladığını ve daha uzun tatilleri tercih ettiğini gözlemliyoruz.
So it's not only those VFR travelers, those travelers that go back to their countries to see friends and family.
Özellikle yolcular ülkelere gidip arkadaşları ya da akrabalarını görmek için yolculuk yapmıyor artık.
No, we're also seeing for those purely leisure tourists going to long-haul destinations and also taking more days at destination.
Bunlar tamamıyla keyif turistleri diyebileceğimiz bir sınıf. Daha uzun süre tatilleri tercih ediyorlar ve daha uzun konaklıyorlar.
So back in the day before the pandemic, we were used to, at least in the European market, we see how Europeans will go to city destinations for a long weekend, etc.
Pandemiden önce Biz özellikle Avrupa piyasasında Avrupalıların şehirlere bir hafta sonu kaçamağı için gittiğini gözlemliyorduk.
But now we are seeing more and more, and the data is showing this, how they are willing to spend more time in the destinations and do the slow tourism, get to know better the destinations.
Ama artık daha uzun soluklu kalmaya gidiyorlar. Veriler bunu gösteriyor ve gittikleri yerlerde daha uzun süre konaklıyorlar ve daha çok turist faaliyetleri gerçekleştiriyorlar ve bu da bir fırsat sunuyor bize.
And this represents an opportunity, particularly for places like Turkey with such diverse offering.
Özellikle Türkiye gibi çok çeşitli imkanlar sunan ülkeler için.
Another trend that we uncovered last year and that we're seeing already some results for events this year is how events are becoming a catalyst for tourism arrivals.
Geçen yılda değindiğimiz bir konu buydu. Ve etkinlikler ve faaliyetler ve bunların özellikle turizm için bir katalizör oluşu.
Of course, they attract international visitors, but one of the effects of these events is that people tend to book even more in advance than they do go for like a normal trip, trying to secure good prices.
Tabii ki de uluslararası yolculukları da ek olarak ulusal turizmi de etkiliyor bu. Ve bu tabii ki de daha ileri seviye bir yolculuğa, özellikle fiyat ve konaklama rezervasyon konusunda daha etkili bir sektör.
And that is the moment, knowing when these people are booking to attend a concert or a sporting event is key so that tour operators, travel companies can do their marketing at the right time.
Bir spor etkinliği ya da bir konser için turizm düzenleyecek ajanslar ya da turizm şirketleri doğru zamanda doğru pazarlama yaparak bu kitlelere hitap edebilir.
If you have a visitor for an event booking the concert ticket or football match ticket, they will also look for accommodation, they will look for flights, and they probably are also looking for other things like activities, attractions, etc.
Misal bir konser için bilet, ona kombin olarak otel ve uçak ayarlayabilir, rezervasyonlar belirlenebilir. Önceden bunlar ayarlanabilir ve bütün bu faaliyetler, fuarlar ve benzeri etkinliklerin takvimleri daha yakından takip edilebilir.
And that's when it's important to target with the marketing parameters.
Özellikle piyasa dinamiklerine oranlı olarak.
So just a couple of examples. The Taylor Swift concert in Amsterdam coming this summer, we see peaks already of more than 100%, 140% increase in tickets for arrivals during the concert date.
Misal Taylor Swift konseri Amsterdam'da bir pik yaptırdı bize ve neredeyse %50'lik bir artış gözlemledik bilet satışlarında.
And if we look at the UEFA Europe in Germany, we also see peaks that coincide with the different stages of the football competition.
Özellikle konser tarihine yakın bir zamanda. Ve UEFA Avrupa'ya bakalım. Avrupa'daki maç zamanı burada da bir pik yaptı. Özellikle bu futbol etkinliğinin değişik aşamalarında değişik pikler yaşandı.
So now, let me fully dive into 2024 and what the year has in store for us.
Ve şimdi 2024'e tam giriş yapalım ve 2024'te neyi bekliyoruz görelim.
I was touching already on some points for 2024, but now I would like to dive even deeper.
Bazı noktalarına zaten değinmiştim.
Urban tourism is on the rise, and this is shown by the behavior of, for example, key source markets like the US. So US visits into Europe in the first quarter of the year, and here we're including Turkey any analysis, are set to grow.
Amerikalı gezginlerin Avrupa'ya gidişi, ki Türkiye de buna dahil, arttırmakta.
So business are quite below what they were in 2019 level.
İş için gidişler %5 azalırken doğa, deniz, güneş ya da diğer
But we see how nature, sun and beach, tropic destinations, but particularly urban destinations are increasing its visitors from pre-pandemic arrival levels.
zevk için yapılan gezgin seyahatlerin arttığını görüyoruz.
Another one, the future is digital. My colleague Nejc, just before me, was talking about artificial intelligence and how technology is disrupting in a way.
Ve bir sonraki adım seyahat dijitalleşiyor. Artık
I've been working for tourism for the past 4 years, and I still encounter destinations and travel companies that struggle with data, let alone technology.
yapay zeka kullanılıyor. 4 yıldır bunu yapıyorum ve destinasyon ve seyahat görevlilerini işini yapıyorum ama hala veriler
And now you have yet another disruptor of the future, artificial intelligence.
beni biraz zorluyor.
So one of the key things that I was mentioning is how the Consumer is changing, the consumer behavior is changing.
Buradaki anahtar Olay şu.
So here's a quick analysis of how booking through direct channels or all the channels has been evolving.
Tüketici davranışları değişiyor artık. Yani tam direkt olarak online'dan booking yapmak.
So if we look at 2023 international tickets for traveling to Turkey, Europe, or globally, we see how those tickets made through direct to the airlines or through online travel agencies were, in the case of Turkey, above 2019 levels.
2022'de uluslararası biletlerin alışı nasıl oluyor? Bunu görüyoruz şu an ekranda. Seyahat ajantaları ya da online'da kendileri alıyordu.
However, all the channels are lagging behind, and this is in itself a really good insight on how the market is evolving.
Bunların yani burada piyasanın içini görebiliyoruz.
I could speak for hours about technology, data, and how, for example, artificial intelligence is set to impact our industry.
Saatlerce teknoloji, veri hakkında konuşabilirim ya da yapay zekanın nasıl bizim sektörümüzü değiştirdiğini.
Coming from a data provider, a data company specialist specialized in travel intelligence, I think for us, what is really key to mention is the quality of the data.
Ben bir veri şirketinde çalışan biri olarak şunu söyleyebilirim ki asıl önemli olan önemli nokta kaliteli veri
I see a lot of people nodding when I'm showing the data, so I'm reassured that the European industry engaged with your market knowledge and your experience.
olması. Yani şu an ekranda
However, and here I'm quoting our CEO, artificial intelligence on top of low quality data makes no sense.
gördüğünüzde aslında son numaralar, son sayılar. Burada da bir CEO'muzun
It's going to help, it's not going to help you. It's the experts behind top quality data that will help you.
görüyorsunuz. Artık yapay zeka
And I think that stands for other things in the travel industry. So yes, if you have a problem, if you have identified a problem, reach out to technology experts that using artificial intelligence or data will help you to overcome those problems.
eğer kaliteli değilse hiçbir işe yaramaz, size yardımcı olmayacaktır. İleri gitmenin tek yolu en iyi kalitede veridir
But don't embark in yet more challenges.
diyor. Yani burada söylemek istediğimiz daha fazla zorluklar olabilir ama günün sonunda şunu aklınıza tutmanızı istiyorum.
You have the size to do so. But of course, always keep in mind that the human touch is always going to be present in our industry in such a
İnsan dokunuşu bizim sektörümüzde her zaman olacak ve diğer sektörlerde de.
Another trend for this year that we've identified as airline experts is how connectivity is continuing to drive the recovery of destinations, but also in destinations such as Turkey, which are almost back to pre-pandemic levels.
Ve bir başta trend ise bağlanılabilirliğin bizim için önemi.
This represents good opportunities.
Bu bizim için iyi bir fırsat.
Turkey, for the first half of 2024, stands as the top growing European destination when it comes to increase in seat capacity, almost 30% above where it was in 2019.
Türkiye 2024'ün ilk aylarında en iyi büyüyen Avrupa ülkelerindendi. Yaklaşık 30, %30.
Of course, the efforts of Turkish Airlines and the capacity of the new airport in Istanbul are key, but this also extends to the improving network in the rest of the country.
2019'a büyüme, 2019'a kıyasla yine havalimanının kapasitesinin artması da burada anahtar noktalardan bir tanesi idi.
We see how other countries in Europe, like Greece, Portugal, Romania, Spain, are also seeing big increases in
Burada diğer ülkelerin mesela Yunanistan, Portekiz, Romanya, İspanya gibi ülkeleri görüyoruz. Bunlarda da artışlar
air capacity.
And what does this mean for Turkey?
var. Bu peki bize Türkiye için ne söylüyor?
Well, as I was mentioning, that 28% of increase on the first half of the year translates into over 1,000 more flights a week and meaning 9 more countries, 9 more country destinations connected with Turkey in this first half of the year in comparison to 2019, which will allow Turkish destinations and Turkish companies in the travel and tourism to tap into new markets and new opportunities.
%28 bir artış görüyoruz bu yılın ilk başlarında daha fazla uçuş gerçekleşiyor. Bu da 115 ülkede artı 9 fazla ülkeye gidiyor oluşumuz. 2019'a kıyasla Türk şirketleri seyahat acentelerinde ya da seyahatle iyileşenler için farklı fırsatlar sunduğunu gösteriyor.
I've been talking a lot about positive things here, but of course it would be very stupid of me not talking about the threats of a easily impacted industry.
Ve tabii ki bazı risklerden bahsetmem gerekir.
Be it natural catastrophes, be it geopolitical
Sektörümüzü etkileyebilecek jeopolitik krizler
crisis, the tourism industry keeps being impacted by these things.
tabii ki ya da doğal afetler bizim sektörümüzü etkiler.
And data plays a crucial role to understand what is the extent of these impacts and how we can overcome them.
Bu
So I'm going to show you the evolution of global international tickets for future travel to Turkey during last year.
etkiler ne kadar etkileyecek ve biz bunların nasıl üstesinden gelebiliriz? Bunları düşünmeliyiz. Uluslararası biletler mesela geçen yıl ne kadar çok iniş çıkış olduğunu görüyorsunuz.
And we see lots of ups and downs. And I'm going to try and explain you those ups and downs by destination, by different events.
Sizlere bunları açıklayacağım.
So of course, at the beginning of last year, all of us about a devastating earthquake in southeast Turkey, which sent new bookings for future travel to Turkey down 36% week-on-week variation.
İlk başta geçen yıl çok büyük bir deprem yaşandı Türkiye'de ve Türkiye'ye olan uçuşların %36 azalmasıyla neden oldu.
It took the destinations only 2 weeks to fully recover. And I say only because there's many other destinations that take a lot more time to recover.
12 hafta sonra bu durum düzeldi.
And this shows the strength and resilience of the tourism industry in Turkey, which, as my colleague mentioned from W Distinguished, showing how important it is for the Turkish
Bu sürenin Türkiye'deki etkisini görüyoruz, ne kadar önemli olduğunu.
economy. Fast forwarding to the last quarter of the year and passing the really positive summer months, we see how the impact of the war in Israel is also having effect on new tickets being issued for traveling to Turkey.
Ve sonra geçtiğimiz çeyreğe bakacak olursak burada olumlu bir yaz görüyoruz. Daha sonrasında ise İsrail'e olan Hamas saldırısı. Burada yine biletler azalış gösterdi.
So, as I was mentioning, real-time data monitoring enhances the ability to discern the true impact of these events, enabling a more effective response to these events.
Daha önce de söylediğim gibi gerçek zamanlı veri görüntülemesinin etkileri.
But first, you need to understand what is the extent of the damage and then how all the destinations are being impacted and how these specific source markets are behaving on this.
Şunu anlamalısınız. Farklı destinasyonlar ya da farklı kaynaklar nasıl davranıyor, bunu görmelisiniz gerçek zamanda.
So just diving into the impact of the war in Israel to neighboring destinations, we see how Jordan, Egypt, the Gulf countries, also Turkey, were expecting a really positive last quarter of 2023.
İsrail'deki savaşta Mısır'ın ya da Körfez ülkelerinin, Türkiye'nin
However, after the war, the results were much, much different.
davranışlarını görüyorsunuz. Savaştan sonra ise ne kadar farklı olduğu görülüyor.
And we see how, of course, Jordan much more closer to the conflict, Lost almost 40% of the previous outlook for the quarter.
Ürdün'ün örneğin düşüşü ilk sırada geçen çeyrekte.
Egypt still more or less in line with 2019 levels.
Mısır
GCC countries managed to post growth on pre-pandemic levels, and Turkey slipped by 7% on 2019 levels.
2019'la biraz daha benzer rakamlar. Yine Türkiye ise %7 oranında bir düşüş.
Currently, the first quarter of the year looks fairly positive with, as I say, Turkey gaining close, being stable on the situation, on the outlook.
Günümüzde ise pozitif bir tablo var karşımızda. Türkiye stabil bir
But there is a lot that can be done here.
noktada ama daha fazla yapılacak şeyler tabii ki var.
And of course, tapping into those markets that I was mentioning earlier that remain resilient, and targeting campaigns, marketing campaigns to show that the destination is safe and that tourists can come here is key.
Başta da söylediğim gibi dirençli olmak ve piyasada destinasyonun güvenli oluşu turistler için bunu gösterebilmek
But first of all, people need to understand, businesses and destinations need to understand the strength of the damage, if you want.
önemli.
Now, let me just give you, to finish my presentation, a few more numbers for the rest of the year.
Şimdi ise size sunumumu bitirmeden önce birkaç daha sayı göstermek istiyorum gelecek için.
And I'm going back to the slide with the 2023 full year international arrival numbers by destination region of the world.
Ve bir önceki slayta geri döneceğim. 2023
If we look at the tickets confirmed for international arrivals in the first half of the year, globally, we expect them to be around 5-6% below where they were in 2019 levels.
uluslararası biletlere baktığımızda küresel olarak %5
So we can already start seeing the light at the end of the tunnel globally.
artış bekliyoruz.
The Americas and Middle East and Africa are the only two regions that, for the moment, are posting growth on pre-pandemic arrival levels.
Küresel anlamda Amerika'da Afrika'ya kadar
But Europe follows closely with only 4% less tickets confirmed than in the same moment in 2019, and the APAC also approximately 85% of 2019 levels.
yine artış beklerken Avrupa'da %4'lük daha az bilet satış bekliyoruz etki
A quick dive into Turkey for the first half of the year, have 1% more international arrivals, more tickets being booked right now than in the same moment in 2019.
açısından. Türkiye'ye baktığımızda ise bu yılın ilk aylarında daha fazla geliş, daha fazla bilet bekliyoruz.
And this is yet again being powered by the strength of key source markets such as the USA, Saudi Arabia, Canada, Australia, and also South Korea.
Öngörülerimiz bunlar. USA, Suudi Arabistan, Kanada ise kaynak ülkeler olarak görülüyor.
So watch out for those APAC markets that are expanding with venture in the post-pandemic and are traveling widely.
Türkiye'ye gelecek olan
So just some key takeaways before I finish the presentation, and hopefully I can also pass them to you in case you have any questions.
piyasa konusunda. Sunumumda bitirirken birkaç noktayı tekrar hatırlatmak istiyorum.
So first of all, as I was just mentioning, key origin markets will drive performance in 2024, and therefore you should keep an eye on these emerging markets and emerging trends.
İlk olarak anahtar orijin piyasasının önemi. İkinci olarak artış gösteren marketlere odaklanmak.
Families, travel, the luxury segment, all of those need to be really high on your priority list to make the most of those travelers.
Bu sizin odaklanmanız gereken noktalar olmalı ve son olarak da ise verileri
And last but not least, embrace data-driven solutions. Don't be afraid of data, and reach out to Professionals.
Kullanmak ve profesyonellerle çalışmak.
Now, if you want to connect with me on LinkedIn, stay in touch, send me any requests you may have, any questions, please feel free to contact me.
Evet. Eğer LinkedIn'de bağlanmak istiyorsanız bana ya da herhangi bir sorunuz olursa bana bağlanabilirsiniz.
And now I leave it to you in case you have any questions.
Eğer sorunuz varsa da bunları alabilirim.
Sorusu olan varsa soruları alabiliriz. Süremiz var sorular içinde. I think we don't have any questions.
No questions? It was all very clear?
Soru yok mu? Her şey açık ve net miydi?
All right, no, that's perfect.
Tamam, harika.
In any case, you have my contact details. If you have any questions about the destinations or markets or preference, please feel free to message me or email me.
Dediğim gibi herhangi bir sorunuz olursa piyasa hakkında bana mesaj atmaktan ya da e-mail atmaktan çekinmeyin.
LinkedIn email.
LinkedIn hesabım da ekranda zaten.
Çok teşekkür ederiz. Saat 3.30'da başkanlar oturumu TÜROB, TTYD ve TÜROFED başkanlarıyla burada beraber olacağız. 3.30'da bizimle beraber olun lütfen. Çok teşekkürler. Bir fotoğraf alacağız biz.